Kıymetli kardeşlerim, bayram namazı günde iki kez kılındığı için haliyle bugün kılabildik. O yüzden dolayı namaza geçmeden önce kısa bir tekrar etmiş oluyoruz. Müezzin Efendi'nin nidasından sonra ayağa kalktığımızda niyet ettim Allah rızası için Kurban Bayramı namazını kılmaya uydum imama. Cemaatin niyeti böyle. Niyet ettim Allah rızası için Kurban Bayramı namazını kılmaya uydum imama. Sonra beraber tekbir getiriyoruz. Allahu Ekber diye tekbir getiriyoruz. Ellerimizi bağlıyoruz. Hem imam hem biz cemaat Sübhaneke'yi birlikte okuyoruz. Daha sonra ellerimizi iki kez daha kaldırıyoruz. Yani tekbir getiriyoruz. Allahu Ekber diyoruz. Yana salıveriyoruz. Buradaki bekleme süresi üç kez Sübhanallah diyecek kadar bekliyoruz. Tekrar Allahu Ekber diye ellerimizi kaldırıp yana salıveriyoruz. Daha sonra Allahu Ekber deyip ellerimizi bağlıyoruz. Orada imam Eûzü Besmele, Fatiha, kısa bir e, Kur'an-ı Kerim tilavetinden sonra rükû secdemizi yapıp ikinci rekata kalkıyoruz. İkinci rekatta yine imam bir miktar Fatiha'dan sonra Kur'an-ı Kerim okuduktan sonra ellerimizi yine üç kez kaldırıyoruz, tekbir getiriyoruz, yana salıveriyoruz. Burada Subhanallah, Subhanallah, Subhanallah diyecek kadar bekliyoruz. Tekrar Allahu Ekber, ellerimizi yana salıyoruz. Tekrar Allahu Ekber, ellerimizi yana salıyoruz. Dördüncü tekbirle beraber ruku, secde, selamı verip daha sonra hutbe irad ediliyor. Cemaatimizin hoşuma gidiyor desem, cuma namazında hutbe namazdan önce, bayram namazından sonra olduğu için bazı cemaatimiz namaz bitti diye çıkanlar oluyor. Buna da ne yapalım? İnşallah dikkat edelim. Mevlam şimdiden kılacağımız namazımızı, kurbanımızı, diğer ibadetlerimizi kabul eylesin. Günahlarımızı af ve mağfiret eylesin. Bayramımız mübarek olsun.
Es-salâ. Niyet ettim üzerimize vacip olan Kurban Bayram namazını kılmaya. Niyet ettim üzerimize vacip.
Vacip olan Kurban Bayram namazını kılmaya. Buyurun imama.
Evet, saflarımız henüz daha oluşmadı. Saflarımızı bir oluşturalım. Bayağı bir boşluklar var. Saflarımızı oluşturmadan namaza durmayalım. Allah'ın rahmeti, bereketi üzerimize olsun.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdinas sıratal müstakîme sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddâllîn. Len tenâlul birra hattâ tunfiqû mimmâ tuhibbûn ve mâ tunfiqû min şey'in fe innallâhe bihi alîm. Kullu ta'âmi kâne hillen li benî İsraîle illâ mâ harrama İsraîlu alâ nefsihi min qabli en tunezzele't-Tevrat. Kul fe'tû bit-Tevrâti fetluhâ in kuntum sâdikîn. Allahu Ekber. Semi'allahu limen hamidah. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim.
مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. لن ينال الله لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم. كذلك سخرها لكم لتكبروا الله على ما هداكم وبشر المحسنين. إن الله يدافع عن الذين آمنوا. إن الله لا يحب كل خوان كفور. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Esselamu aleyküm ve rahmetullah.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. La İlahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber, ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber, ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber, ve lillahil hamd.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd. Elhamdülillahillezî lehu mulkus semâvâti vel ardı ve lem yettehiz veleden ve lem yekun lehu şerîkun fil mülki ve halaka kulle şeyin fekadderahu takdîrâ. Kebbirullâhe tekbîrâ.
Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber, ve lillahil hamd.
Subhanehu ve Teala amma yekulûne uluven kebîrâ. Kebbirullâhe tekbîrâ.
Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber, ve lillahil hamd.
Ya eyyühellezîne âmenû zkurullâhe zikran kesîran fesebbihuhu bükreten ve asîlâ. Kebbirullâhe tekbîrâ.
Allahu Ekber, Allahu Ekber, La
Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahi nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruh ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne seyyidena Muhammeden abduhu ve habibuhu ve rasuluh. Emma ba'du fe ya ibadallah, ittakullaha ve ati'uh. İnnallaha ma'allezine ittekav vellezine hum muhsinun. Eûzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve yezkuru ismallahi fi eyyamin ma'lumatin ala ma razakahum min behimetil en'am fekulu minha ve at'imul ba'isel fakir. Sadakallahul azim. Ve kâlen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem inne evvele mâ nebde'u bihi fi yevmina hâzâ en nusalli thumme nerci'a fenenhar femen feale fekad asabena sünnetena. Sadaka Resulullah fîmâ kâl ev kemâ kâl. Muhterem Müslümanlar, bizleri yoktan var eden, imanla şereflendiren ve bizlere bir kez daha bayram sevincini yaşatan Yüce Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun. Hazreti İbrahim'in sadakatini, Hazreti Hacer annemizin samimiyetini, Hazreti İsmail'in teslimiyetini bize bayram olarak miras bırakan sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme salat ve selam olsun. Allah'ın selamı, rahmeti, ikram ve inayeti üzerinize olsun. Bayramımız mübarek olsun. Aziz müminler, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir kurban bayramı sabahında müminlere şöyle seslenmiştir. Bugün ilk işimiz bayram namazı kılmak, sonra dönüp kurban kesmektir. Kim böyle yaparsa sünnetimize uymuş olur. Bugün bizler de Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetini ihya etmek üzere bir araya geldik. Dünyalık bütün Günahlardan sıyrılarak omuz omuza verdik. Rabbimizin divanına durduk. Bayram namazını hep birlikte huşu içerisinde eda ettik elhamdülillah. Birazdan da bizleri Rabbimize yaklaştıracak, onun rızasına ulaştıracak olan kurbanlarımızı besmeleler, tekbirler ve dualarla eda edeceğiz inşallah. Cenab-ı Hak bütün ibadetlerimizi dergâh-ı izzetinde kabul ve karin eylesin. Değerli Müslümanlar, kurban Allah'ın rızasını kazanmaya, rahmet ve mağfiretine mazhar olmaya, iyiliğin ve hayrın yayılmasına vesile olan müstesna bir ibadettir. Kurban, sadakat ve fedakarlığın sembolü, takva ve teslimiyetin nişanesidir. Öyleyse kurbanlarımıza şefkat ve merhametle muamele edelim. Kurban kesimini ehil ve liyakatli insanlara bırakalım. Çevre temizliğine özen gösterelim. Allah'ın kendilerine rızık olarak verdiği kurbanlıkları belirlenen günlerde üzerlerine Allah'ın adını anarak eda etsinler. Artık onlardan siz de yiyin, yoksullara, fakirlere yedirin ayeti mucibince ihtiyaç sahibi kardeşlerimize kurban etinden mutlaka ikram edelim. Gönüllerimiz arasında iyilik ve muhabbeti daha da güçlendirelim. Kıymetli müminler, bayram nedir? Bayramları birbirimizden uzaklaştığımız tatil günleri olarak görmeyelim. Çünkü bayramlar ailemiz, akraba, komşu ve dostlarımızla birlikte yaşandığında bereketlenir, gerçek anlamını bulur. O halde bayram günlerini vesile kılarak büyüklerimizi, akraba ve komşularımızı ziyaret edip gönüllerini kazanalım. Onların dualarında yer alalım. Geçmişlerimizi hayırla yad edelim. Çocuklarımızı hediyelerle sevindirelim ve onların zihinlerinde bayramı unutulmaz bir hatıraya dönüştürelim. Yetimlere ve öksüzlere bayram neşesini tattıralım. Yaşlılara ve hastalara bayram sevincini yaşatalım. Küskünlüklere son verelim. Affı kuşanalım. Kırılan kalpleri onaralım. Hasılı hanelerimize, sokaklarımıza ve şehirlerimize bayramların
Huzur ve muhabbet iklimini yansıtmanın gayretinde olalım. Aziz müminler, evet bizler elhamdülillah huzur içerisinde ezanımız okunurken, bayramımızı yaparken maalesef bu bayramda da Gazze'li kardeşlerimiz mahzun kalmaya devam ediyor. Tarihin şahit olduğu en büyük vahşetlerden birini uygulayan zalimler, bütün dünyanın gözü önünde kadın, çocuk, yaşlı demeden kardeşlerimizi katlediyor. Zalimlerin yenileceği, mazlumların zafere ulaşacağına olan inancımız tamdır. Allah o günleri bir an önce bizlere görmeyi nasip eylesin. Bize düşen bu katliamı durdurmak için insani ve vicdani sorumluluklarımızı yerine getirmek, doğru yerde durmaktır. Yüce Rabbimden Kurban Bayramı'nı ruhlarımıza birlik, kalplerimize huzur, bedenlerimize afiyet, hanelerimize bereket, mazlum ve masum coğrafyaların kurtuluş vesilesi kılmasını niyaz ediyorum. Ela inne ahsenel kelam ve eblegan nizam kelamullahil melikil azizil allam kema kâlallahu tebâreke ve teâlâ fil kelâm ve izâ kuri'el Kur'ânu festemi'û lehu ve ansitû leallekum turhamûn. Eûzü billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnned dîne indallâhil İslam. Sadakallahul azim. Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahi hamdel kamiline ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ta'zimen li nebiyyihi ve tekrimen li safiyyihi fekâle azze ve celle min kailin muhbiran ve amira. İnna Allaha ve melâiketehu yusallûne alen nebi. Ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi ve sellimû teslîmâ. Allahümme salli ala Muhammed ve ala ali Muhammed kema sallaite ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke Hamidun Mecid. Allahümme barik ala Muhammed ve ala ali Muhammed kema barakte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke Hamidun Mecid. Allah'ım İslam'a ve Müslümanlara yardım et. Devletimizi ve milletimizi her türlü tehlikeden koru. Bize dünya ve ahirette iyilik ve güzellikler ihsan eyle. Bizi, ana babamızı ve bütün müminleri bağışla. Şüphesiz sen işiten ve dualarımızı kabul edensin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve kul elhamdülillahillezî lem yettehiz veleden ve lem yekun lehu şerikun fil mülki ve lem yekun lehu veliyyun minezzulli ve kebbirhu Tekbira.
Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber, ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber, ve lillahil hamd.
Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd.
Ala Resulina Muhammedin salavat. Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Lehul mülkü ve lehul hamdu ve huve ala kulli şeyin kadir. Sübhane rabbiyel aliyyil a'lel vehhab.
Allahümme Rabbena atina fid dünya hasenete ve fil ahireti hasenete ve qina azaben nar. Rabbena zalemna enfusena ve illem tagfir lena ve terhamna lenekunenne minel hasirin. Rabbena la tuzigh kulubena ba'de iz hedeytena ve heb lena min ledunke rahme inneke entel vehhab. Rabbena iğfir lena zunubena ve israfena fi emrina ve
أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم لا تخرجنا من الدنيا إلا مع الشهادة والإيمان برحمتك يا أرحم الراحمين. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة.